Dünyada toplam 195 ülke bulunuyor ve bu ülkelerin hiçbirinin bayrağında mor renk kullanılmıyor. Peki neden? Kısaca anlatalım. Mor rengin ilk kez bugünkü Suriye ve Lübnan'ın Akdeniz kıyı şeridinde yaşamış olan Fenikeliler tarafından kullanıldığı tahmin ediliyor. Sadece bu bölgeye özgü bir deniz salyangozundan elde edilen mor renkten 1 gram elde edebilmek için on binlerce salyangoz gerekiyordu. Morun ağırlığından daha fazla altına mal olması tarih boyunca bu rengin kraliyet ve imparatorluk rengi haline gelmesini sağladı. Mor rengin bu kadar değerli olması hiçbir ülkenin bayraklarında bu rengi kullanmamasına yol açmıştı. 19. yüzyılda kimyager William Henry Perkin şans eseri sentetik mor rengi keşfetti. Perkin'in buluşuyla birlikte mor renk de yavaş yavaş statü sembolü olmaktan çıktı ve herkesin kullandığı bir renge dönüştü. Ancak dünyadaki ülkelerin bayraklarının büyük bir kısmı aynı kaldı.